Merhabalar, iş görüşmemiz için adınızı ve hobilerinizi söyler misiniz?
Benim adım Satılmış. Rafadan Tayfa'yı severim. Sıdıka'yı severim. Bir de Can abiyi gıcık etmeyi severim.
Ben AhmetCan, robotumu severim, gül şişemi severim, bir de bu satılmışı sinir etmeyi severim. <laughs>
Peki sizi bu işe neden alalım?
Para lazım. Sıdıka'yla gezmeye gideceğiz. Hem çok param olursa belki Sıdıka'yla evlenmeme izin verir Can abi.
Vallahi bu satılmış beni parka gideceğiz diye kandırdı, buraya getirdi. Yoksa benim paraya ihtiyacım yok ki. Annemin kredi kartı var bende. İstersen burayı satın alırım ya.
Daha önce iş deneyiminiz var mı?
Bir kere yatağımı toplamıştım, sayılır mı?
Oğlum satılmış sus ben konuşayım ya. Biz daha önce NASA'da çalıştık, uzay gemisinde. Hani var ya bu uzay roket, onda.
Ne olarak?
Uzay gemisi olarak. Bu ne saçma soru? Astronottuk işte. Sen bize inanmıyor musun?
Maalesef bu işe uygun değilsiniz. Yaşınız da tutmuyor.
E madem yaşımız tutmuyor bizi niye oyaladın bir saat ahiret sorusu sordun?
Anam satılmış yürü gidelim ya. Biz bunların işine mi kaldık? Anam tipe bak ya.
AhmetCan giderken saksıya işeyelim mi?
Anne okuldan boya kalemi, defter, bir şeyler bir şeyler daha istediler. Almamız lazım yani.
Tamam anneciğim alırız. Ne kadarmış o dediklerin?
AhmetCan 2000 TL de tamam mı? Üstüyle kendine robot alırsın robot. AhmetCan hayır. Annene doğruları söylemelisin tamam mı? Bir, 5000 TL'ymiş. Anam. Lan benim bundan öğrenmem gereken çok şey var asıl he. AhmetCan bundan sonra sen öğret bana tamam mı? Anam. Anam. Annem bu Dubai çikolatalarını nereye saklıyor ya? Halının altına bile baktım yok. Anam. Annem kredi kartını çantada unutmuş lan. Bebeğim seni ne zamandır görmüyordum. Çok özlemişim. Oh. Anam. Gerçi en son annem alışveriş yaptığımda robotu geri iade etmişti ama. Ne yapsam acaba ya? Anam. Ben robot alayım, kredi kartını abimin odasına bırakırım. Annem o aldı zanneder. Olur mu acaba öyle? Bence olur. Mantıklı, tamam. Yeni robotlar bekleyin, AhmetCan geliyor.
AhmetCan hadi yine iyisin lan. Bak sana sürprizim var.
Anam. Abicim onu bana mı aldın? Ha?
Evet sana aldım.
Hem de son modelinden ha. Anam.
Ya kardeşim için paraya kıydım.
Abicim seni daha önce çok sevdiğimi söylemiş miydim? Çok seviyorum ben seni valla.
Al hadi bak bakalım.
Çok heyecanlandım ha.
Anam. E bu kutu boş.
<laughs> Senin hediyen kutusu. Telefon benim.
Kandırdın yani sen şimdi beni, öyle mi?
Oğlum üzülme lan. Kutusunu verdim işte. İçinde telefon var gibi hayal et, tamam mı? <laughs> Hadi bay.
Benim adım da AhmetCan'sa ben sana bu yaptığını ödeteceğim abi, görürsün.
AhmetCan. Bittin oğlum sen. Kaçışın yok bundan.
Anam abicim bu renk sana çok yakışmış. Baya doğal duruyor. <laughs>
Ne oldu be sana? Anne, AhmetCan şampuanıma saç boyası dökmüş ya. Delireceğim şimdi. Ne?
Anne hiç bana kızma. Abim beni kandırdı. Telefon aldım diye. Bir verdi sadece kutu. Sonra diyor ki kutuyu hediye aldım ben sana diyor. Dalga geçti benimle, kandırdı.
Lan şakaydı şaka.
E ne var, benimki de şaka.
Gel sen buraya gel. Senin o kafanda tek bir tane saç bırakmayacağım birazdan.
Anam gelme gelme. AhmetCan kaçar. Hadi bay. Ay. Anam bu ne lan? E ben yatağımda yattım, ormanda uyandım ha. Anam kesin abim malı bıraktı beni, saçını boyadım diyor ya. Anam ayı sesi mi lan o? Bana bakın ayılar. Ben abim ayısıyla aynı evde yaşıyorum ha. Sizden korkmam yani ona göre. Neyse ya, evin yakınlarındayımdır bence. Abim kaybolacak diye kendi de korkar, bırakamaz uzağa. <laughs> Dur bakayım şuradan gitsem bulurum kesin ha. Abi uyan lan. Kalk şekerim. <laughs>
Lan manyak, ne yaptın?
Ben senin gibi ormana götürüp bırakmadım abi, sandalyeye taşıdım. <laughs>
AhmetCan sen beni nasıl kaldırdın lan yataktan?
Osman yardım etti valla, ilk defa bir işe yaradı ha. Demek beni ormana bırakırsın ha? Al sana.
Aman çok korktum. Bir dahakine intikam olarak gıdıklamaya çalışırsın AhmetCan. Ne oluyor lan?
Abicim ben seni sadece sandalyeye taşımadım. Seni sandalyeye yapıştırdım ya.
AhmetCan seni var ya bir yakalarsam oğlum, bekle sen, geliyorum ben.
Hey hey yakalarsın abi, sandalyeden totonu kaldır da yakala. <laughs> Hadi AhmetCan kaçar, bay bay. <laughs> Evet baş belaları. Sınıfa yeni bir tane aman öğrenci geldi. Tanışın hadi. Anam kim geldi lan acaba? Sınıf otobüs gibi oldu ya. Gelen giden bitmiyor. Ahmet canım bak ben geldim Cemile'n. Anam Allah'ım lütfen hayal görüyor olayım ya. Deli Cemile bizim sınıfa mı geldin sen?
Oh my god. AhmetCan Cemile gelmiş.
Lan Osman görüyorum zaten geldiğini. Mal bu çocuk ya.
Şey öğretmenim, Gül Şişem'le beni başka sınıfa atsanız olur mu? Burada dolu oldu burası çok. Gidelim biz he? Osman sen ödevleri yaptın mı?
AhmetCan, yes yaptım.
Onyom Osman bana da versene ya. Ben yapamadım. Geçireyim hemen 2 dakikada. Olur mu?
No no AhmetCan, kendin yap.
Lan Osman versene, ne olacak ya? Yapmadım işte.
AhmetCan no, annene söylerim bak.
Anam Osman çok ayıp ha. Üzüldüm vallahi. <laughs>
AhmetCan kandıramazsın artık beni.
Aman ya, vermezsen verme be. Ben de tam robotumla oynatacaktım seni. Hani şu çok sevdiğin robotum var ya o. Ama ne yapalım artık Osman, boş ver.
Oh my god. Okey okey AhmetCan, geçirebilirsin.
Anam hemen de ikna oldu ha. Mal falan ama seviyorum bu çocuğu. Al bakalım Osman. Dikkat et kırma, ödevler bitince geri alırım tamam mı? Hadi bakalım.
AhmetCan AhmetCan yardım et. Bu çocuklar beni dövüyor.
Ney? Anam. Lan Osman seni sadece ben dövebilirim ben. Sen tut bakayım şu robotu. Dikkat et düşürme tamam mı? Hadi bakalım geleceğim ben.
AhmetCan nereye?
Osman sen sadece bekle burada tamam mı? Hemen geleceğim ben. Küçük bir işim var. Tamamdır Osman, sana bir daha bulaşamazlar merak etme.
Oh my god. AhmetCan ne yaptın?
Anam mal bu çocuk ya. Gittim meyve suyu içtim, şeker yedim çocuklarla. Ne yapacağım, ben de onları dövdüm Osman. Anam çok mu vurdular kafana diyeceğim de. Genelde zaten hep maldın sen. Neyse hadi yürü bakalım yürü. Anam Osman sarma mı var lan? Canım çekti ha.
AhmetCan bitti.
Ne? Yedin mi hepsini?
Anam. AhmetCan çok güzel.
Anam hala yiyor ya. Osman neden hepsini yedin? Ben de açım ya. Anam mal bir çocuk ya. Vallahi sinir oldum ha.
AhmetCan Amerika'da yok bundan.
Artık burada da yok Osman. Senin sayende. Anam dön artık evine ya. Bıktım vallahi. Sen gitmiyorsan ben gideyim Amerika'ya. Bıktım senden. Arkadaşlar Anam ne oluyor lan? Arkadaşlar şimdi mısır patlatacağız ama mısırları dökmememiz lazım tamam mı? Yoksa kaybediyormuşuz. Anam bir kere de kazandın mı lan? E düştü ama. Anam dur bir daha yapacağım lan. Oyunu anlatırken bile kazandım gördünüz mü? Şimdi kesin olmaz ha. Az önce anlamadan yaptım.
Anam yine kazandım lan. Zor değilmiş ki bu. Kapat kapat.
AhmetCan, ben Amerika'ya dönüyorum.
Anam çok üzüldüm Osman. İyi yolculuklar sana, bir daha görüşmeyelim tamam mı? Hadi bakalım Amerika'ya gidince numaramı sil. Hadi bay.
<laughs> AhmetCan, görüşürüz yine tamam mı?
Anam. Yok Osman, görüşemeyiz bir daha, uzak orası tamam mı? Hadi bakalım güle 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 güle.
<laughs> AhmetCan, uyan artık.
Ay. Anam. Osman rüya mıydı lan o? Anam gittin zannetmiştim ya. Gerçi bu gitmez gidiyorum dediğinde rüya olduğunu anlamalıydım ya. Anam vallahi sonunda ben gideceğim ha. Anam ne güzel sakızmış lan bu.
Baş belası AhmetCan. Çocuğum ağzında sakız mı var senin? Çıkart onu.
Ama öğretmenim.
Ne aması evladım? Çıkart ağzındaki sakızı. Dersi bölüyorsun.
Anam tamam tamam çıkarttım.
Bir daha görmeyeyim. Derste sakız çiğnemek yasak.
Neyse ya, onun zaten şekeri bitmişti. <laughs>
AhmetCan, ben de istiyorum sakız.
Anam al tabi Osman'ım, yakalanırsak birlikte yakalanırız hem al.
<laughs> Evet, bu sorunun cevabını kaç buldunuz baş be aman çocuklar?
Anam bu öğretmen de bayılıyor bize ya. Baş belası deyip duruyor ha. Hepimizin adı aynı gibi oldu, baş belası. Neyse Osman sen kaç buldun lan cevabı?
AhmetCan söylemem.
Anam söylesene lan. Ben de yaptım da yani şey karşılaştıralım diye söyledim. He?
AhmetCan no no kendin yap.
Neyse ya, ben zaten gördüm 40 bulmuşsun cevabı ya.
No AhmetCan, cevap 12.
Anam hemen de inandı ya. Mal bu çocuk he. Ama seviyorum seni Osman. Öğretmenim cevap 12 12.
Oh my god. AhmetCan beni yine kandırdı. AhmetCan bak ben de annemin kredi kartını aldım.
Anam Osman sen de mi lan? Ana bu çocuk da iyice bana benzedi ha. Bozuldu valla.
AhmetCan yes yes.
Osman sen onu geri bırak geri, istemez tamam mı? Bırak onu yerine hadi.
AhmetCan neden?
Şimdi annem ben yaptırdım sanacak Osman ya. Vallahi ceza almaktan bıktım ha. Anam git götür git götür. Ben görmedim kart mart tamam mı? Hadi bakalım unuttum.
Gülşişe şimdi seninle o mu bu mu oynayacağız?
Aa, tamam oynayalım.
Alışveriş yapmak mı makyaj yapmak mı?
Alışveriş tabii ki.
Alışveriş yapmak mı tatile gitmek mi?
Alışveriş.
Peki alışveriş yapmak mı AhmetCan mı?
Ama ben alışverişi çok seviyorum.
Ya çok zor sordun. İkisini de seçemez miyim? Hayır, birini seçmek zorundasın. Ya ben oynamak istemiyorum. Ağlama storiesi atacağım.
AhmetCan ne haber? İyi değilim Gülşişe. Alışveriş yerine neden beni seçmedin?
Ama ben alışveriş yapmayı çok seviyorum.
Alışveriş yapmayı daha mı çok seviyorsun benden?
Ama ben bir şey yapmadım ki. İkinizi de seçmedim sonuçta.
Kalbimi çok kırdın Gülşişe.
AhmetCan sen de benimle robotun arasında seçim yapmamıştın. Asıl ben sana kırıldım, tamam mı?
Anam. Annem yine ben suçlu oldum ya.
Konuşmuyorum seninle de, git. Bye bye.
Hiçbir suçum yoktu, bir anda ben suçlu oldum. Vallahi küstüm ha. Gitti bak.
Cemile, o mu bu mu oynuyoruz?
Benden önce Gülşişe'yle oynamışsın kameraman. Gıcık oldum ben sana. Ama neyse hadi başlayalım.
Tamam, matematikten 100 almak mı, okulların haftada 2 gün olması mı?
100 almak tabii ki. Ben okulu seviyorum.
Peki matematikten 100 almak mı, sınıf başkanı olmak mı?
Yine matematikten 100 almayı seçeceğim ben.
Son soru, AhmetCan mı matematikten 100 almak mı?
Ahmet canım tabii ki. Ona hiçbir şeye değişmem. Gülşişe'ye de kapak olsun. Hadi kapat yeter. Arkadaşlar şimdi ben 10'a kadar sayacağım. Siz de saklanın tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz.
Tamam, gidiyorum. Gittim.
Ahmet canım, ben senin yanında dursam olmaz mı he? Ya deli Cemile, oyunun amacı saklanmak zaten. Anam git hadi ya, git saklan.
Of tamam ya, şuralarda bir yerdeyim, bulursun. AhmetCan, ben nereye saklanacağım?
Anam Osman bana niye soruyorsun lan?
AhmetCan, kime sorayım?
Osman git şu ağacın arkasına saklan hadi.
Okey AhmetCan.
Anam gitti vallahi lan. Saklandın mı Osman?
AhmetCan yes.
Anam söylüyor bir daha. Mal bu çocuk ya. Vallahi bu çocuk bu zekayla fazla yaşamaz ha. Neyse sayıyorum. 1, 2. Arkadaşlar şimdi bu futbolculara yine bir şeyler olmuş tamam mı? Biz de onları kurtaracağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Anam şimdi bu ne lan? Tüp. Ana bu suyun altında herhalde şu ha? Anam kurtardım bak, gördünüz mü? Su. Suyu ne yapacak lan? Ronaldo'ya mı atacağız suyu? Anam oldu bak bu da. Bu ne bot? Deniz botu gibi bir şey bu. Ha bak bunun kayığı batmış. Kayık mı tek? Anam! Ne oldu lan böyle şimdi?
Oyun yanlış lan, kapat kapat. Doğru yapmıştım bence ben. Şimdi bir tane böyle Minecraft oyunu varmış, tamam mı? Onu oynayacağız. Anam uçtu lan. Hadi başlıyoruz. Anam heyecanlandım ha. Umarım yaparım yani. Ben yaparım gibi geliyor ama belli de olmaz tabi. Anam. Ha. Anam ne oldu lan buna? Dur bir daha. Tamam tamam, bu sefer yapacağım. Vallahi yapamazsam Osman'ı döveceğim ha sinirden. Tamam buradan. Evet. Anam. Anam. Aa! Anam. Kaybettim lan. Son anda ya. Kapat, oynamıyorum, küstüm.